Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm. Efendim <laughs> şeye gittik, burada bir yere misafir olduk. Hocam diyor sekiz tane evladım var, Allah bağışlasın. Hepsi de kız. Yani erkek olur diye devam ediyoruz ama diyor yani böyle dokuz on olursa diyor ne yaparız yani. Yani bu şey için değil, illa erkek olsun diye değil yani. Bu cinsiyetçilik adına değil ama insan değil mi abi? Yani sekiz kızımız oldu, bir de oğlumuz olsun ister yani. Ee, bir de oğlumuz olsun diye. Veya hep iki üç oğlu olduysa bir de kızımız olsun ister yani. Ama bu tabii tavsiye edeceğimiz dua oğulla alakalı. Hep kız çocuk oluyor hocam. Bir erkek çocuk yapmak istiyoruz. Bir de oğlumuz olsun istiyoruz. Bunun imkanı var mı? Var. Menbaül Adab'da böyle bir şeyden bahsediliyor. Aslında hadis de deniliyor ama bu hadisle alakalı biraz şey yapamadım ben. Hani sağlam bir kaynak bulamadım. O yüzden hadis demeyeyim. Ama Evliyaullah'ın tavsiye buyurduğu bir metottur, bir yöntemdir. Şimdi sevgili kardeşler, deniliyor ki bir kimse cimadan önce efendim helal olan hanımıyla ilişkiye girmeden evvel evvela İhlas suresini okuyacak. Şimdi bu zaten bu, bu meseleye de girmek lazım. Bazısı der ya İhlas mı okunur ya? Şimdi cahil adam şimdi, anladın mı? Yani ben bunu daha önce de söyledim. Halbuki besmelesiz cimaya başlanmaz. Cimanın duaları vardır. Hatta iki rekat namaz kılmak efendim vesaire hususi sünnetleri vardır. Yani bu, bu adam sen cima deyince sen, zina mı aklına geliyor? Helalinle ilişkiye giriyorsun. Bunun duaları var zaten. Efendimizin cimadan önce yaptığı dualar var. Ama efendim sanki bu, bu şey çok ayıp bir mesele de burada dua olmaz. Niye hanımınla yaptığın iş niye ayıp olsun yani, veya kocanla yaptığın iş? Bunun duaları var. Efendim bir kimse İhlas suresini okuyacak. Efendim söylüyorum, Menbaül Adab yazan diyorum. İhlas suresini okuyacak cimadan önce. Diyecek ki ya Rabbi, okumuş olduğum bu İhlas'ın hürmetine Allah'ım bana bir erkek evlat nasip eyle. Ben de ya Rabbi niyet ettim. Bana bir erkek evlat verirsen adını Muhammed koyacağım diye bu niyetini de söylüyorsun. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin adını efendim ne yapacaksın? Çocuğa koymak için bu adak yani. Adak adayacaksın. Cenab-ı Allah'ın izniyle buyruluyor ki o cimadan olan çocuk da ne olur? İnşallah erkek olur. Böyle bir efendim ulemanın tavsiyesi var. Biz buradan inşallah söylemiş olalım. Bu cimanın adaplarıyla alakalı farklı videolar da ben çekeceğim inşallah. Yani kız çocuk olması için günler de önemli. Şu günde cima edilirse kız çocuk olur. Efendim vesaire meseleler var. Bu Erzurumlu İbrahim Hakkı Kuddise Sirruhu'nun kitabında da var. Oradan inşallah yine biz bu tavsiyeleri ileteceğiz. Şimdilik bunu söylemiş olalım. Vesselam.